Selam dostlar. Bugün zirvelere çıktım. Sizler için çok güzel bir yer buldum arkadaşlar. Önce buranın manzarası şöyle bir göstereyim. Ardından da bir kaplumbağa define işaretimiz var ve çok güzel tarihi işaretler var. Onları size göstermek isteyeceğim. Arkadaşlar bakın, burada hemen şuradan başlayalım. Şurada bir kayamız var. Üstünü görüyorsunuz, hemen şurası elle işlenmiş ve hemen yanında kare oda bir yer gibi taşlardan yapılmış bir yer var. Hemen şuraya çıkabilirsem daha net gösteririm. Bakın hemen şurası taşlarla oyulmuş küçük bir oda gibi. Hemen şu taşların üstünde gördüğünüz gibi işlenmiş. Ve karşıda çok güzel işlenen taşlar var. Gidelim bakalım arkadaşlar, birlikte gezelim orayı. Bakın burası da insan eli değmiş ve burası da kesik bir taş ve hemen taşların üstündeki basamakları görüyorsunuz. Gezelim bakalım. Burası da arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kayalarla oyulmuş bir oda mı veya da değişik bir yer olarak mı kullanmışlar bilemiyorum. Şu aralarda taşlarla örülmüş, aslında eskiden bir yeri bilmiyorum ama gerçekten çok süper bir yer. Şurada dikkatimi çeken bir kaplumbağa define işareti gibi bir taş var. Şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Kaplumbağanın başı ve sırtı. Çok güzel bir kaplumbağa define işareti. Ve hemen altında da bir oda gibi yer var. Bakın eski taşlar da var. Üste konulmuş. Ama bu kaplumbağa define işaretimiz gerçekten çok güzel. Hemen nerelere bakıyor diyelim. Şu karşı tarafa bakıyor arkadaşlar. Baktığı manzarayı size göstereyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Ve şu kaplumbağamızın arkasında, önünde, yanında neler var onlara da bakalım. Birlikte gezelim arkadaşlar. Hemen şu yukarı çıkabilirsek. Bakın şurada da küp parçaları da var. Bakın hemen onları da göstermeye çalışayım. Yerde bayağı da küp parçaları var.
Şurada da bir kayaya bir giriş gibi yer var. Tehlikeli değilse orayı da size göstermeye çalışayım. Bakın hemen şurada da bir küp parçası. Burası baya güzel bir yer. Hemen kayalar üstünde de insan elleri değmiş arkadaşlar. Oraları elden geçirmişler. Bakın. Hemen şuradan göstermeye çalışayım. Burası da çok tehlikeli, tuzaklı bir yer. Öyle bir ayarlama yapmışlar ki arkadaşlar bakın. Şuradaki tonlarca taş. Şurada bir tane taşı ellediğinizde, şurada bir tanesi ellediğinizde şurada tonlarca taşlar üstünüze gelecek şekilde ayarlanmış. Ve şu taşın üstüne bakın, insan eli ne kadar güzel işlenmiş. Ve tuzaklı yer. Tabi orası girişi var ama tabi dediğim gibi bir tane taşı ellediğinizde bu gördüğünüz bütün taşlar, ortalama diyorum arkadaşlar, 15 ton kadar taş üstünüze yığılır. Ne kadar da tehlikeli bir ayarlama yapmışlar bakın. Evet, hemen şuradan ayrılalım. Buralarda başka neler var? Onlara bakalım. Bakın şu taşların üstünü bizzat göstermek istiyorum. Çok güzel işlenmiş yerler. Ve tuzaklı yerimiz. Ne kadar tuzaklı olduğunu görün arkadaşlar. Böyle yerlerde uzak durun. Sadece uzakta videolarınızı çekin ve fazla da kurcalamayın derim arkadaşlar. Yoksa bu gibi yerler insanlara mezar olur. O yüzden videomuzu çekip bu tuzaklı yerden ayrılalım. Burada başka gidecek yer var mı bakalım. Birlikte gezelim. Çok tehlikeli yerler olduğu için arkadaşlar bu çalıların arasında da her türlü haşereler çıkabilir. Bakın buralarda size göstermek istiyorum. Gerçekten çok süper bir eski bir ortam. Eski insanların durduğu bir bölge.
Evet. Hemen şu kayaların ortasında da bir giriş yeri var gibi. Biraz daha çıkalım bakalım neler görebileceğiz. Evet, hemen çıktık. Bakın şuralarda görün. Buralar hepsi tuzaklı arkadaşlar. Çok değerli yerler ama bir o kadar da tuzaklı yerler. Buralara fazla yaklaşmanın anlamı yok. Sadece uzaktan videomuzu çekip buradan çıkalım. Ve şu çıktığımız yüksekliği göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, burası da buranın manzarası. Her tarafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Çıkalım bakalım. Çıkabildiğimiz kadar. Ondan sonra aşağı doğru inmeye çalışalım. Her tarafı ayrıntısıyla videoyu kesmeden göstermek istiyorum. Siz de bakın arkadaşlar. Benim göremediğim yerler varsa videomun altına yazın. Şurada bir çıkalım bakalım. Evet. Şuradan şu tepeye çıktık mı her tarafı biraz daha net görebiliriz herhalde. Evet, burası biraz daha yüksek. Burada bir hayvan dişi var. Artık nedir bilemedim. Daha dişler üstünde duruyor. Bu dağın tepesinde. Evet. Evet arkadaşlar, bakalım. Şuralarda görün. Çıktığımız yer şurası ve buranın çok güzel bir manzarası var arkadaşlar. Şu anda güneşin batışını görmüyoruz ama tam ters tarafını görüyoruz. Yine de mükemmel bir yer. Süper bir manzara ve çok güzel bir tarihi yer. Bakın hemen şurada da bir küp parçası var. Bu gibi parçalar çok arkadaşlar. Bak, her tarafta var.
Şuraya çıkalım. Başka da bir şeyler var mı bakalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Şuralarda bir şeyler var mı? Pek görünmüyor artık. Evet arkadaşlar. Kanalımızı izlediyseniz inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz sizlerle varız. Eğer kanalımıza destek olursanız, abone olursanız, destek olursanız bu gibi videolar devam edecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.